Merhaba değerli spor severler. Gördüğünüz gibi karşımda spor denince akla gelen e, abilerimiz var. Onlarla röportaj yapacağım tek tek. Önce kulüp başkanıyla e, birkaç kelime sorayım. Sayın Recep abim, Recep Aydın. Ben gördüm göreli abi spor camianın içindesin. E, bunu neye borçluyuz? Nedir bu seni bu kadar spor sevdası yapan?
Sporu seviyorum.
Spor seviyorsun, evet.
Sporu seviyorum. Çocukları bir yerlere getirmek, bazı yerlerde kurtarmak, mesela sigarayı kötü alışkanlıklardan, kahvelerden kurtarmak için E, uğraş, elimizden geldiği kadar uğraşmaya çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Devam ettirmeye çalışıyoruz. Yanımızdaki arkadaşlar da sağ olsun yardımcı oluyorlar.
Evet.
Bu şekilde devam ediyoruz.
Nedir aşama? E, gerçi Hikmet abiden geniş bilgi alacağım da başkan olarak sizden de birinci ağızdan bilgi almak çok güzel.
Bugün
E, hazırlandınız. E, ne durumdasınız şu an?
şu anda on beş yirmi gündür hazırlık çalışmalarımız var, antrenmanlarımız var.
Evet.
Pazar günümüzde ilk maçımız var Kemalpaşa ile saat on ikide Borçka Şehir Stadı'nda.
Evet.
İnşallah iyi geçer. Dostluk kazansın, spor kazansın diyoruz. Gençlerimizi yetiştirmeye çalışıyoruz. Bu şekilde uğraşıyoruz işte. Elimizden geldiği kadar. Allah razı olsun. Yardım edenlerden de arkadaşlarımız, sponsorlarımız var bugün. Belediye başkanımız da Allah razı olsun, Borçka Belediye Başkanı yemeğimizi, Borçka'daki maçların tüm yemeklerini ben karşılayacağım dedi. Tesis, tesislerimde dedi.
Oo, ne kadar güzel.
Allah razı olsun. Allah uzun ömür versin. Tüm iş adamlarımızdan, şeylerimizden, yardım edenlerden de etmeyenlerden de Allah razı olsun. Ya pazar günü de maçımıza bekliyoruz. İnşallah iyi bir maç olur Kemalpaşa.
Evet, pazar günü saat on ikide.
Saat on ikide Borçka Şehir Stadı'nda maçımız var. İnşallah iyi geçer. Dostluk kazansın diyoruz. Spor kazansın diyoruz.
Çok teşekkür ederim. Güzel şeyler söyledin Sayın Başkanım. Teşekkür ederim. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, Hikmet Bey, e, biraz da sizden bilgi alalım. Çok zamandır takip ediyorum. Hazırlanıyorsunuz. Koşuşturuyorsun. Herhalde Recep abiden geçti sana bu koşuşturmak. Şimdi bayrak e, biri devralması lazım. Recep abi ben yıllardır seksenden önce tanıyorum. Spor deyince görüyorum Recep abi, sahalarda görüyorum. E, şimdi siz e, başladınız. Gerçi siz de oynuyordunuz, sporcuydunuz, şimdi yönetici oldunuz. Tek bir soru sorayım. Sporcu olmak mı kolaydı, yönetici olmak mı kolaydı? Ondan başlayalım.
Valla sporcu olmak e, bir zevkti.
<laughs>
Ama yönetici olmak sorumluluk. Çok büyük sorumluluk.
Evet.
Bu o çocukların Ki İsmail Hakkı Kasap'tan öğrenmişizdir biz. İlk başkanımız Borçkaspor'un.
Evet, evet, evet.
E, bizim idolümüz. E, ondan öğrenmişiz. Yönetici olmak herkesin abisi, herkesin abidesi olmak demektir. Onun için dürüst olmak gerekiyor. Biz bu şiarı Muratlı, Maradit gençliğinden almışızdır. Maradit'te bu kulübü kurarken bin dokuz yüz seksen beş yılında ne debdebelerden geçtiğimizi o halk biliyor, Borçka halkı da biliyor. Borçka'nın ilk gençlerindeniz, kurucularından hatta.
Evet.
E, bu anlamda biz Muratlı Hudutspor'a vereceğimiz e, şeyler maddiyat dışında manevi olarak bedenimizi dahi, kellemizi dahi ortaya koyduğumuz günler vardır. Biz on beş yirmi gündür toparlamaya çalışıyoruz. Hele ki bu sezon Borçkaspor'un büyükler kategorisinde katılmaması Muratlı Hudutspor'u biraz daha ön plana çıkardı.
Evet.
Bunun için, bunun için bu çalışmayı biraz hızlandırmaya çalıştık ama e, amatör ruhunu kaybedip de maddiyata sokan kulüpler bizi biraz e, sendeledi.
Zorladı yani.
Çok sendeledi. Açıkçasını söyleyeyim, Arhavi kadar e, büyük firmalar arkamızda değil, Murgul kadar büyük firmalar arkamızda yok. Biz e, bir böyle kendi halinde bir kulübüz. Kendi yağıyla kavrulan bir kulübüz. E, bunun için gençliğe gönülden futbol oynayacak gençliği arıyoruz. Böyle çalışıyoruz. Borçka'daki bu gençliği bulduk. Biz bu sene genç, taptaze gençlikle yola çıktık. Böyle devam edeceğiz. Bu sezonu böyle katlayacağız. Geleceklere yatırım yapacağız.
Teşekkür ederim Hikmet. Ee, sevgili abim, Recep abi.
Recep Bey.
İki Recep bir arada olunca e, neler söyleyeceksiniz?
Ortada oturacaksın diyorsun yani.
Başkanı dinledik, Hikmet abi dinledik. Sizin e, görüşleriniz neler?
Vallahi bizim düşün, benim düşüncelerim işte bunların ayrı fazla, fazla ayrı bir şey yok. Şimdi biz nasıl nasıl olduğu zaman gençlikte olarak e, kahvelerden uzak kalıp e, kendimizi spora verdik. Gençlerin de öyle olmasını istiyoruz. Onun için bu işin peşini bırakmıyoruz. Ama başarılı olmak için de bir şeyler yapmak zorundayız.
Evet.
Bir yerlerden bir yardım almak, e, futbolcu ayarlamak, yani biraz çekilen kulüplerde yapmak için mesela burada Borçka'da e, olan futbolcuların başka tarafa gitmesini bizi üzdü tabii.
Evet.
Kendi köyün takımı varken başka tarafa göndermeleri beni üzdü. Ben onu bir görüşmek isterim tabii onu. Ama şey, Borçka Spor yoksa Hudut Spor oynasın başa derim. E, bugün bu pazarki maçta takımımıza ve tüm takımlara başarılar dilerim.
Çok teşekkür ederim. Evet Sayın Başkan, tekrar geleyim size. Sizin konuşmanız çok hoşuma gidiyor. Çok yıllardır <laughs> koşuşturuyorsun. Ee, nasıl zor oldu mu e, genç çocukları bir araya getirmek, gençlerle e, bir arada olmak, onların sorunlarıyla yakından ilgilenmek?
Gençlere bir araya gelmek benim hoşuma gidiyor. Çok iyi.
Bazısı başkan diyor, bazısı dede diyor. Bu da hoşuma gidiyor benim.
Değil mi?
Sporda demek ki ihtiyarladık biz bayağı.
<laughs>
Yaşlandık.
Yok yok, daha var. Daha çok işimiz var.
Ama bizi gerçekten demin Recep Bey'in dediği gibi bizi biraz üzdü Borçka'da. Şimdi mesela dokuz tane futbolcu Murgul'a gitmiş.
Evet.
Bize hiçbir şey söylemeden. Hoppa'ya gitmiş, Kemalpaşa'ya gitmişler. Biz istiyorduk ki biz de Borçka'yı temsil ediyoruz. Biz Muratlı Hudut Spor diye bir şey yok.
Evet.
Biz köyümüzde kurulmuş bu takım ama Borçka kazasının takımıyız. Biz isterdik ki bunlar iyi bir futbolcular bize gelsin. Biz de bu sene kafaya oynayalım istedik. Ama yine de takım kurduk. Allah razı olsun. Borçkalı gençler üç beş tane yine Borçka Spor lisanslarını verdi bize. Birkaç kişiyi transfer ettik. İşte böyle devam edeceğiz. Ne yapalım? Başka şeyimiz yok. İyi, biraz gençleştirdik takımı ki gelecek sene için biraz daha yatırım olsun, daha iyi olur diye öyle yola çıktık. İşte inşallah ilk maçımız pazar günü.
Muratlı Hudut Spor'un altyapısı ne durumda? Futbol sahası, yani altyapı demek kastettiğim.
Bizde altyapı hemen hemen yok sayılır. Biz Borçka'da antrenman yapıyoruz. Sahamız var Muratlı'nın.
Zor olmuyor mu abi, çocukları toparlayıp antrenmana gidiyorsunuz sonra?
Her gün zor oluyor tabii. Minibüste geliyoruz. Maliyetimiz var. Spor kulübü minibüsümüz de var. Mazot şeyi var, giderleri var aracın, bayağı külfetli oluyor ama mecburuz gençleri, mesela üç tane genç var Malatya'dan gelen, dört tane.
Evet.
Onu gezdiriyoruz arabayla her akşam. Antrenmana getiriyoruz. Bayağı külfetli oluyor ama ne yapalım, Muratlı'da sağ olacak yerimiz var ama biraz külfetli. Çoruh boyunda tel örgü yapılması lazım ki saha yapılsın. O yüzden e, idarecilere sesleniyoruz. Yani böyle bize yardımcı olurlarsa orada saha yapabiliriz.
Olurlarsa ne demek? Yani sporla ilgileniyorsunuz.
Eğer sahamız var, yaptırdım, hatta düzelttirdim üç dört yıl önce. Ama Çoruh boyunda biz tel örgü çekileceğinden dolayı kaldı öyle, yaptıramadık hiç kimse. Maddiyatımız da yeterli olmadığından öyle duruyor. Biz yine antrenmana Borçka'ya geziyoruz. Allah razı olsun. Kaymakam Bey bize yardımcı oluyor. Araba konusunda, şu bu gelme gitme konusunda, mazot konusunda yardımcı oluyor. Allah razı olsun.
Hı hı.
İşte böyle devam ediyoruz. Devam etmeye de çalışacağız. Gençlerimiz yeter ki spora heveslensin. Biz yine devam edeceğiz bu şekilde. Başka ne yapabiliriz ki? Başka o kadar yapabiliriz. İş adamlarımıza yine eğer katkılarından dolayı teşekkür ederim herkese. Allah razı olsun diyorum.
Peki başkanım, teşekkür ederim. Hikmet abi. Hikmet abi diyorum ama <laughs> bu ağız alışkanlığı, beyaz saçlı olduğun için abi diyeyim ben de.
Sen siyah saçlısın ya.
Bende yok o kadar saç. Ee, şimdi amatör spor denince akla ekonomik koşullar geliyor. Yani ekonomik gücün yoksa amatörde tutunmak çok zor.
İş doğru.
Bunu gen-, çocukluk yıllarımdan beri spor camiasının içindeyim. Hatta Borçka Spor'un kurucularındanım.
Çok biliyoruz yani Doktor e, İsmail Hakkı Kasap'tan bahsettin. Bu vesileyle ben de Sayın Doktorumuza çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarıyla Borçka Spor'a beş katlı bina kazandırdı.
Evet.
Ee, şu anda Artvin genelinde hiçbir amatör sporun kendine ait binası yok. Bir Borçka Spor'un beş katlı binası var. Bu nedenle Sayın Başkan'a, Doktor İsmail Hakkı Kasap'a teşekkür ediyorum. Ekonomiden bahsettik. Ee, ne gibi güçlükler çektiniz, ne gibi sorunlar yaşadınız. Ee, şimdi birinden para istemek çok zor.
Doğru.
Bu bir şey yani yetenek isteyen bir sorun. Neler söyleyeceksin? Kadronuz yeterli mi? Ee, tam tam anlamıyla e, kadronuzu oluşturabildiniz mi? E, demin gördüm hala dosyalarla falan uğraşıyorsunuz.
Evet.
Koşuşturuyorsunuz. Teşekkür ediyorum gençler adına. Bir şeyler söylemek ister misiniz son olarak? Son olarak?
Şimdi altyapı denince tabii ki sekiz yaşından ki özellikle altı yaşından U on dokuza kadar bir grubu oluşturmak gerekiyor.
Evet.
Bu da da dediğiniz gibi büyük çapta maddiyat gereklidir.
Evet.
Bizim mütevazi bir bütçemiz vardır. Karınca kararınca dostlarımızın katkılarıyla bir yerlere getirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Recep Bey'in başkanın söylediği gibi Maradit'te, Muratlı'da bir sahanın olması yeterli gelmiyor. Neden gelmiyor? Çünkü geçim sıkıntısı yaşayan insanlar şehirlere göç ettiler. Köyde gençlik kalmadı. Bu gençlik okul bile yok. Yani gençliği nereden bulalım? Bu anlamda ilçemizdeki liselerin, hatta ortaokulların içerisine girip de gençliği içimize çekmeye çalışıyoruz. Altyapıyı böyle oluşturuyoruz. on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuz yaş grubundan yirmi aşkın topçularımız var. Bunlarla yola çıktık. Altyapıyı böyle oluşturmaya çalışıyoruz. Seneye bu on yedi on sekiz yaş grubu iddia ediyorum, inançla söylüyorum, Hopa'nın altyapısını, Hopa'nın takımını zorlayacak yeteneğe gelecek, iddia ediyorum.
Bu çok güzel.
Lütfü Başkan zaten sıcak bakıyor bize. Bu anlamda Arhavi istiyor, e, Kemal Paşa hakeza öyle. Biz e, dostluğu pekiştirerek bir yerlere getirmeye çalışıyoruz. Ha burada maddiyatı dediğimiz gibi mütevazi bir bütçemiz vardır. Kulüp mütevazı zaten. Bu anlamda bir ileri gelen iş adamlarımızın küçük küçük katkılarıyla bir yerlere getiriyoruz.
Evet.
Ha bedenen çalışmalarımız asla göz ardı edilemez.
Evet.
Gerçekten diyorum, bedenen çalıştığımız bile vardır.
Şu an burada çay yok.
Evet.
Dışarıdan çay söyleyeceğim de sorun olmaz.
Ee, teşekkür ediyoruz. Sorun değil, önemli değil. Ee, Hikmet Bey, yani güzel konulardan bahsettiniz. Ee, ben şöyle söyleyeyim. Sizi e, yürekten kutluyorum. Gerçekten büyük bir çaba sarf ediyorsunuz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, amatör denince akla ekonomi geliyor. Ee, bunu da bir şekilde aşıyorsunuz. Neden? Gençlik, Kötü alışkanlıklardan sahaya çekiyorsunuz.
Evet.
yirmi futbolcudan bahsettin. Bu kolay bir olay değil.
Kesinlikle dediğim gibi
yirmi genç bir araya bir araya getiriyorsunuz.
evet, on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuz yaşında olan gençlerimiz, yirmi yaşın gençlerimiz var. Tabii ki bunlara da bazı şeyler vermek gerekiyor. Ee, bizim zamanımızda sen çok iyi hatırlarsın. Ayakkabıyı babamızdan aldığımız parayla alıyorduk. Yok, kulübün bir şeyi yoktu.
Aynen, aynen. Aynen.
Şimdi de aynı şey. Biz ayakkabıyı ta İstanbul'dan kadir kıymet bilen, kadir şinas insanlardan ayakkabı dileniyoruz, getiriyoruz buraya. Sağ olsunlar, var olsunlar. Gerçekten büyük katkıları olan Recep Şentürk'e buradan teşekkür ediyorum. Büyük katkıları olan Onur Yılmaz'a, aynı şekilde diğer arkadaşlara, Volkan Kahraman'a, bunun gibi insanlara gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Büyük katkıları vardır. Onların katkılarıyla bu gençlere bir yol vereceğiz, yön göstereceğiz.
Peki. Ee, başkan son olarak söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim. Herkesin katkılarından dolayı teşekkür ederim.
Evet.
E, maçımıza gelsinler, bizi desteklesinler, bizim yaptığımız çabaları görsünler.
Evet, pazar günü herkesi davet ediyoruz.
Herkesi davetlidir, herkesi bekliyoruz sahaya.
Evet, altını çizerek söyleyeyim değerli izleyenler, e, Muratlı Hudut Spor ve Kemalpaşa Spor'un pazar günü saat on ikide Borçka Şehir Stadı'nda ilk e, sezonun ilk sezonu, ilk maçı bütün spor severler davetlidir.
İki kardeş takım.
E, bana zaman ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum hepinize. E, başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Sağ olun.